Çocuklar bakın, Fatih Selim'in kucağında bir sürü civciv var. <laughs> Minnoş civcivler Fatih Selim'in kucağına gelmişler. Hem de Spider-Man çadırının içinde oturuyorlar. Civcivler de Spider-Man'i çok seviyormuş galiba. <laughs> Niye attın kucağından? <laughs> Seni gıdıkladılar mı? <laughs> Civcivler Fatih Selim'i gıdıklamışlar. Çok komik değil mi?
Ne, ama ama çünkü kaka yapacak.
Ya kaka yaparlar diye korkmuş Fatih Selim. Bak senin kucağını çok sevmişler, yine gelmek istiyorlar. Burada da mamaları var, yiyorlar. Bakın mamaları nasıl yiyorlar. Ah canım benim. Su da verelim mi onlara anneciğim?
Çok tatlı.
Çok tatlılar, çok güzeller. Ördekler de var, konuşan kuş.
Güzel.
Oo, çok güzel bir civciv. Mamasını da yiyor bak bak. Karınları acıkmış bunların. Mama is- Ah, hopladı kaçtı. Hopladı kaçtı yaramaz. Gel gel.
Uyuması yatma ama nasıl yatıyorlar?
Heh. Uyurken yan yatıyorlar değil mi?
Elimize koyunca yatıyorlar.
Oo, elimizde uyuyacaklar. Baksana bu da uyuyacak bence. Minnoşçuk, sen benim elimde uyumak mı istiyorsun? Anneciğim.
Ama böyle
Hepsi bunlar kardeşler. Birbirlerine sarılıp uyuyorlar geceleyin. Bak kaşınmaya başladı. Bitlendin mi yoksa? Ha? Bitlenmiş olabilir mi Fatih Selim? Bak elinle böyle böyle yap. Tık tık yap, yesinler yemeklerini. Yap yap öyle. Heh. Mamalarını göster onlara, yemeği öğrensinler. Çünkü onlar bebekler, daha yemek yemeyi bile bilmiyorlar, biliyor musun? Aynı bizim civcivlerimiz de böyle olur mu acaba? Olur değil mi? <gasps> Kaka yaptı. Gördün mü? Hemen almalıyız kakasını, dur. Şuradan alalım hemen cicik. Sakın kaka.
Aram diye de yapmış.
Yalamazlar sizi. Niye pisletiyorsunuz ortayı?
Bak Aram diye.
Aa, yine mi yaptı? Hemen almamız lazım onu. Ela'nın civcivleri kaka yapıyor. Olamaz. Ela bize getirmiş ıslak mendil. Teşekkür ederiz.
Ela kaka yaptılar.
Ela, senin civcivlerin çok tatlı. Çok güzeller. Hemen sileceğiz Ela'cığım. Hiç merak etme. Hiç kirletmeyecekler buraları şimdi.
Ne ne kadar kocaman olmuş.
Çok büyüdüler, evet. Hadi bakalım, size iyi mama yemeler. Hoşçakalın çocuklar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.